Biri uzaklaştıkça diğeri daha çok yaklaşır. Yaklaştıkça o daha da kaçar. Bu genelde erkeğin kaçtığı, kadının beklediği bir döngü olarak yaşanır. Mesele burada kadın veya erkek değildir. Bu döngü zamanla kırılmaz, sabırla hiç kırılmaz. Ve çoğu insan doğru bildiği şeyle bu döngüyü uzatır. Eğer birini bekliyorsan ya da birinden kaçıyorsan burada kal. Kaçan tarafın da bekleyen tarafın da kendini anlattığı bir hikaye var. Bu videoda da diğer videoda olduğu gibi erkek ve kadını ayrı ayrı ele alacağım. İlk olarak erkek tarafında döngü nasıl kırılır ona bakalım. Erkek döngü içerisinde kendine şunu söyler. Ben bağlanmak istemiyorum. Üzerimde baskı var. Bu ilişkideki beklentilere yetemiyorum gibi şeyler düşündükçe kaçar ve kendine güvenli bir alan oluşturur. Bu alanda rahattır ama bu kısa süreli bir rahatlıktır. Çünkü kaçtığın her ilişkide aynı hikayeyi tekrar ediyorsun ve her seferinde daha yalnız çıkıyorsun. Korkularınla eninde sonunda yüzleşmek zorundasın. Belki de kaçtığın yerde seni çok güzel bir hikaye bekliyor ve asıl sen onu kaçırıyorsan. Eğer sen o gün korkularını konuşmayı tercih etseydin, ben yetemiyorum, hazır değilim, duygum bitti veya her ne hissediyorsan söyleyebilseydin ya ilişki biterdi ya da başka bir şeye evrilirdi. Kaçmak hikayeyi uzattı, acıttı, yordu. Kaçmak cool görünmek değil. Kaçmak güçlü olmak değil. Kaçmak gizemli olmak hiç değil. Susmak da masum değil. Emin ol, hissettiğin şeyi söylemek susmaktan daha onurludur. Şimdi gelelim kadınlar tarafında döngü nasıl kırılır? Burası biraz acımasız ve can yakıcı olabilir. Ama bu döngüden kurtulman gerektiğini anlamalısın. Kadın bu döngüde şunu söyler. Biraz daha sabredeyim ve yanlış bir şey yapmayayım. Kadın burada ilişkiyi değil, ilişki ihtimalini taşır. Bu döngü kadının vazgeçmesiyle kırılmaz. Ağlamasıyla kırılmaz. Güçlü durmasıyla bile kırılmaz. Kadın bunu en başta bir süreç olarak görür. Ama hayır, bu bir süreç değil. Bu bir ertelenmedir. Ve kadın ertelendiğini fark ettiğinde bu döngü kırılır. Günler geçiyor, aramıyor, sormuyor. Sen hala iyi biri diyebiliyorsun. Bu artık sabretmek değil, bu kendinden vazgeçmek. Bir ilişki için iyi biri olmak yetmez, İsteyen biri olması lazım. Erkek seni istiyorsa bekletmez. Kafası karışıksa seni orada tutar. Sen orada kaldıkça o rahattır. Sen burada sözlere değil, davranışlara bakmalısın. Davranışlar net değilse cevap nettir.
Eğer sen o gün şunu söyleyebilseydin, ben belirsizlikte kalamam. Erkek ya netleşirdi ya giderdi. Yani arkadaşlar, bu döngüyü kıran şey sevgi değil, anlayış değil, fedakarlık hiç değil. Bu döngüyü kıran şey her iki tarafında net olmasıdır. Net olduğunuzda ya ilişki başlar ya da biter. Zaten doğru insan seni bekletmez. Doğru ilişkide kimse kaçmaz. Hayatında net olmayan hiçbir yerde kalma. Çünkü sen değerlisin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.